Oley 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 oley. En büyük Beşiktaş, başka büyük yok.
En
En büyük Beşiktaş, başka büyük yok.
Oley be, nasıl devirdik Cimo Mama baba?
Ne gollerdi onlar be. Tak doksana, tak doksana.
Tam doksan. Ee, en büyük Beşiktaş, başka büyük yok.
En büyük Beşiktaş.
Başka büyük.
Yeter artık, kesin lütfen. Başım ağrıyor zaten.
Baba annem gezmeye gidemedi ya, ondan çatıyor bize.
Ya Allah Allah, gitseydin çık dışarıya, arkadaşlarına git hanım, bir şeyler yap ya.
Tabii canım tabii. Benim bir tek pazar günüm var. Onu da ailemle birlikte geçirmek istiyorum. Beyefendiler maçta.
Allah Allah. Nasıldı goller ama?
Canavar gibi baba, canavar.
Aslanım benim. Tak tak doksandan içeri, tak doksandan içeri.
Allah aşkına yeter artık. Bütün mahalleye rezil olduk ya. Re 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 Galatasaray bilmem ne Beşiktaş.
Anne ya, sitem etmeyi bırak lütfen. Bütün keyfimizi kaçıracaksın.
Oğlum benim keyfim bugün anne kaçıramaz. En büyük Beşiktaş, başka büyük yok.
Baba keşke imkanımız olsa da deplasmanlara gidebilsek.
Aa, bakın onu niye düşünemiyoruz? Tabii ya. Bir o eksikti değil mi? Deplasmanınız kusurdu.
Baba ya, benim karnım çok acıktı. Anne yiyecek ne var?
Zıkkımın kökü var, hala soruyor yahu. Sen de buna meydan veriyorsun değil mi?
Oğlum annene bulaşma, gel mutfakta bir şeyler buluruz biz.
Doğru baba.